Safra kesesi ameliyatlarında çoğunlukla laparoskopik cerrahi kullanılır. Bu yöntemde ameliyattan 2-3 saat sonra hasta yemek yiyebilir. Gene 3-4 saat sonra mobilize olur, yani yürür. Ortalama 24 saatte taburcu olur. Taburcu olduktan sonra öğünlerini biraz daha sıklaştırıp porsiyonları biraz küçültmek uygun olur. Çok yağlı, kızartma, yumurtalı yiyeceklerden en azından birkaç ay kaçınmak, yemeklerden sonra olabilecek hazımsızlığı ortadan kaldırır. Ortalama bir haftada işine döner. Daha yoğun spor gibi aktivitelere ya da yoğun efor gerektiren işlere ortalama 2 hafta sonra başlayabilir.